iki bin yirmi birin Türkiye'sinde, Ay'a gidiyoruz diyen Türkiye'de, uçağımızı, helikopterimizi üreteceğiz, arabamızı üreteceğiz diyen Türkiye'de on bir milyon üç yüz altmış bin insan beslenme ihtiyacını kendi karşılayamıyor, devletin gıda yardımına muhtaç hale geliyor. Kaynak Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı. dokuz buçuk milyon insan sağlık sigortası primini ödeyememiş. üç nokta yedi milyon abonenin faturasını ödeyemediği için elektriği kesilmiş. Şu geçirdiğimiz kışta yine bakanlığın açıkladığı rakam dört milyon haneye doğalgaz desteği yaptık diyor. dört milyon hane ısınma ihtiyacını kendisi karşılayamıyor. üç nokta yedi milyon abone elektrik faturasını ödeyemiyor. Askıda ekmek uygulaması bütün fırınlara yayılmış. Ayçiçek yağlarına marketlerde zincir takılmış. Bebek mamaları çalınmasın diye marketlerde alarm takılmış. Halk ekmek kuyrukları bir kilometreyi bulmuş. Toprak Mahsulleri Ofisi ucuz ayçiçek yağı satacağım dedi diye üç kilometrelik kuyruk olmuş. Et Balık Kurumu, Et ve Süt Kurumu ucuz et satacağım diye önünde iki kilometrelik kuyruk olmuş. Neden oluyor bunlar? İmkanlar, kaynaklar faize, imtiyazlı holdinglere, kur korumalı mevduata ve israfa gidiyordu onun için. Bundan dolayı millete bir şey kalmıyordu onun için. Asgari ücret açlık sınırının altında, emekli maaşı açlık sınırının yarısının da altında. Halkın yüzde kırk beşi aç, halkın yüzde seksen beşi yoksul. Açlık sınırı yedi bin liraya dayanmış, yoksulluk sınırı yirmi iki bin liraya dayanmış. dört kişilik ailenin bir ayda yirmi iki bin liralık geliri yoksa yoksul bir aile sınıfına giriyor. Hayırlı uğurlu olsun. Milletvekillerimiz dahi bu ülkede artık yoksul sınıfına girme noktasına geldi. Yoksulluk sınırı yirmi iki bin lira. Sayın Cumhurbaşkanı ve İktidar Partisi Genel Başkanı Sayın Erdoğan, Türkiye'nin gıptayla bakılan kalkınmasından bahsediyor. Gene yirmi birinci yıl dönümü kutlamalarında. Sanayi üretiminin milli gelir içindeki payını yüzde yirmi dörtten yüzde yirminin altına indirmişler. Tarım üretiminin milli gelir içindeki payını yüzde on ikiden yüzde beşe indirmişler. iki nokta bir milyon çiftçi kayıt sisteminden kaydını sildirip çiftçiliği bırakmış. Ondan sonra gelmişler kalkınmadan bahsediyor. AK Parti iktidara geldiğinde kayıt sisteminde iki nokta altı milyon çiftçimiz vardı. iki bin yirmi ikinin başında dört yüz doksan üç bin çiftçimiz kaldı.
iki nokta bir milyon çiftçi çiftçiliği bıraktı. Ne tarım üretimi var, ne hayvancılık üretimi var, ne sanayi üretimi var. Geçen sene yüz bine yakın esnaf kepenk indirmiş, iflas etmiş. Türkiye'nin iflas riski puanı dokuz yüz puana çıkarak tarihinde bir rekor kırmış. Türkiye iflas noktasına gelmiş. Bu nasıl bir kalkınmadır? Nasıl gıptayla bakılan bir kalkınmadan bahsedebilir? Savaşın içerisindeki Ukrayna'nın iflas riski puanı üç yüz elli, Türkiye'nin iflas riski puanı dokuz yüz puan oldu. Hangi kalkınmadan bahsedeceğiz? Patatesi, buğdayı, unu, samanı, şekeri, ayçiçek yağını, çer çöpü ne bulursa ithal eden bir ülkenin kalkınmasından bahsedilebilir mi Allah aşkına? Kırmızı eti, canlı hayvanı, buğdayı, en temel beslenme ihtiyaçlarını dahi dışarıdan getirmek zorunda olan, dışarıya bağımlı olan bir ülkenin hangi kalkınmasından bahsedebiliriz? Yıllık yüz milyar dolarlık dış ticaret açığı olan bir ülkenin hangi kalkınmasından bahsedeceksin? iki bin yirmi ikinin ilk altı ayında dış ticaret açığı elli bir milyar dolar oldu. Bir senede yüz milyar dolar yapar bu. Yani bir senede ithalatın ihracatına yüz milyar dolar fark atıyor demek. Dış ticaret fazlası mı verdiğinde gıptayla bakılan kalkınmadan bahsedeceksin. Merkez Bankası'nın döviz rezervi eksi altmış iki milyar dolar olmuş. Bir sente muhtaç hale gelmişsin. Hangi kalkınmadan bahsediyorsun? Swaplar hariç net döviz rezervi eksi altmış iki milyar dolar olmuş. Cumhuriyet tarihinde böyle bir dönem yaşanmadı. Hangi gıptayla bakılan kalkınmadan bahsediyoruz? Birkaç milyar dolar döviz için Katar'ın, Azerbaycan'ın, Suudi Arabistan'ın, Çin'in kapısını aşındırır hale gelmişiz. Borçla, krediyle, sıcak parayla, swap antlaşmalarıyla kalkınma mı olur Allah aşkına? Öyle sıkışmışlar ki habire deli gibi döviz bulup döviz bozdurması lazım, piyasaya müdahale etmesi lazım. Yoksa döviz yirmi beş lira, otuz lira olacak. E döviz yok. Dış borç alamıyor. dokuz yüz puan iflas riskin olduğu zaman dolar borç alacak olsan yüzde on üç faizle sana dolar veriyor. Hatta onunla bile kimse sana dolar vermiyor. E ne yapacak? Merkez Bankası'nın döviz rezervine bakıyor. Eksi altmış iki milyar dolar. Merkez Bankası'nda da döviz yok. Habire deli gibi swap antlaşmasıyla döviz bulmanın peşinde. Suudi Arabistan'dan, İsrail'den, şuradan, buradan, Amerika'dan beş yüz milyon dolar, bir milyar dolar bulup da bir hafta, on gün, bir ay bu gemiyi yürütebilir miyim? Seçimlere kadar çıkabilir miyim? Öyle bir sıkışmışlık halidir ki bu one minute çıkışını seçim malzemesi yapanlar bugün göz göre göre soykırım yapan, çocukları öldüren İsrail'e büyük elçi atama noktasına getiriyor bu sıkışmışlık onları.
Hani İsrail katildi, hani teröristti, hani çocuk öldürmesini çok iyi bilirdi. Hani one minute diyordu. Ama açlık sofuluğu bozdurur. Öylesine dövize sıkışmışlar ki Amerika'dan medet umuyor, İsrail'den medet umuyor. Amerika ile ilişkisini düzeltebilmek için önce İsrail'le ilişkisini düzeltmek zorunda olduğunu biliyor ve göz göre göre daha geçen hafta çoluk çocuk demeden Gazze'de bombalayıp katleden İsrail'e ilişkilerimi düzeltiyorum, yeniden büyükelçi atıyorum diyor. Geçtiğimiz günlerde çok ses getiren, çok önemli ikazlarla dolu açıklamamızda iktidara İsrail ile yakınlaşma konusunda one minute demiştik. Buradan Kahramanmaraş'tan bir kez daha kendilerine sesleniyorum. One minute Sayın Erdoğan, one minute Sayın Erdoğan, one minute Sayın Erdoğan. Üç kuruş için çocuk katili İsrail'le yakınlaşmaktan bize hiçbir fayda gelmez. Bu zihniyet bugün muhalefet partilerinden birisinin başında bulunan eski ekonomiden sorumlu devlet bakanı olan şahsın da zihniyeti. Demişti ki Irak'a ilk bomba düştüğü zaman sekiz buçuk milyar dolar kredimiz hazır olacak demişti. İşte bunların zihniyeti bu. Bir de Erbakan hocamıza bakın, Milli Görüş'e bakın. Ben bir damla Mehmetçik kanını bütün bir Amerika bütçesine değişmem diyen Milli Görüş nerede? Bir de bunların hali nerede? İktidara buradan sesleniyoruz. Kimseye nasip olmayacak veya olmamış olan yetkiyle, güçle ve kimseye nasip olmamış bir süre zarfında yirmi sene boyunca tek başına